Olmasaydı gülüşün, güler miydi yüzüm söyle. Gecenin zifiri karanlığına inat, bekledim yollarını. Çocuk parkında eğlenen çocuk nasıl mutlu olurdu ya, öyle mutluydum seninle. İmkansız aşkları kazıdım buğulu camlara. Bilir misin ey sevgili, ne çok sevdim ben seni. O masum yüzündeki gülüşün, gülerken yüzündeki gamzelerin, bakmaya doyamadığım siyah beyaz resmin. Sevmek sadece dokunmak değil ki. Uzaktayken de hissetti bu kalp seni. Hissedebildin mi ey yar? Ne çok sevdim ben seni. Bugün senin için yazdığım şiirleri okudum. Gözlerimden süzüldü yaşlar. Her bir mısrası seni anlatıyordu. Senin haberin olmadan yazdığım onca şiirler, gizli gizli içimdeki sevdayı, kağıda döktüğüm onca satırlar, her bir cümlesi haykırış olan şiirleri okudukça seni hissettim. Hissettikçe de çok özledim seni. Ne çok özledim seni biliyor musun? Bilir misin ey güzel gözlüm, ne çok sevdim ben seni. Onca yaşadığımız seneler geldi aklıma ve yokluğun. İşte benim bittiğim an o an. Benden gitmek istediğin o gün, benim yıkıldığım andı. Dur gitme diyemedim sana. Gururuma yenik düştüm. Sarılmak istedim de yapamadım. Ellerimi uzattım da boşluğa düştü. Çok sevdiğimi diyemedim sana. Oysa ne çok sevdim ben seni. Bir bilsen ne çok sevdim. Bir bilsen ne çok sevdim. Çok sevdim seni. Ölesiye çok sevdim.